Dünyada bugün birçok ülkeyle beraber Türkiye'de dahil binlerce gencin boy uzunluğu ile alakalı sorunlar yaşadığı bilinmektedir. Bugün Endonezya halkı bu durumu en belirgin yaşayan ülke topluluğu olarak bilinir. Bu ülkede erkeklerin uzunluğu ortalama 158 cm iken kadınların uzunluğu 142 cm olarak bilinmektedir. Türkiye'de ise boy uzunluğu ile alakalı bu sorun son zamanlarda sosyal medyadaki insanlar tarafından kısa boylulara yapılan psikolojik zorbalıkla başlamıştır. Her ne kadar boyun öneminin olmadığını bilen kişiler bu kişiler tarafından zorbalığa maruz kaldıkça boy takıntılığını psikolojik bir duruma getiriyorlar ve bunun sonucunda Google gibi araştırma sitelerinde boyumu nasıl uzatabilirim, hangi sporu yaparsam boyum uzar, boyumun uzaması için ne yapmalıyım gibi araştırmalar yapıp ne olduğu belli olmayan ürünler kullanmaktadır. Peki gelin bakalım bilimsel açıdan gerçekten de boyu genetik faktörler dışında uzatmak mümkün mü? Ki boy uzunluğu genetik faktörler dışında nasıl uzar veya uzayabilir mi? Boy uzunluğu sadece genetik faktörler ile gerçekleşmez, geri kalan kısımlar şu şekilde gerçekleşir. Birinci faktör: beslenme. Oldukça protein içeren ürünler ile beslenmek boy uzunluğu ve kemik gelişimine oldukça katkı sağlar. Kalsiyum ve D vitamini içeren besinler de buna dahildir. İkinci faktör fiziksel aktivite ve egzersizler. Düzenli egzersiz büyüme hormonlarının gelişmesini teşvik eder ve kemiklerin güçlenmesi ve gelişmesinde önemli rol oynar. Bu da boy uzamasına etki eder. Buna verilebilecek örnekler basketbol oynamak, ip atlamak veya yüzmektir. Üçüncü faktör düzenli uyku uyumaktır. Uyku sırasında büyüme hormonu salgılanır ve boy uzamasını sağlar. Eğer boyunuzun ne kadar uzayacağını veya daha uzayacağınızı öğrenmek veya merak ediyorsanız bir devlet hastanesinde randevu alıp epifiz plaklarınıza baktırmanız gerekmektedir. Böylece röntgen aracılığıyla boyunuzun daha uzayıp uzamayacağını öğrenmiş olursunuz. Eğer epifiz plaklarınız kapandıysa artık uzamayacağınız anlamına gelmektedir. Bu dediklerimin sonucunda genetik faktörler boyunuzun uzamasında %80'lik bir rol oynamaktadır. Geri kalan 20'lik bölüm ise anlattığım diğer faktörler ile ilgilidir. Eğer hala yaşından küçükseniz bir basketbol kulübüne yazılabilir veya haftanın belirli günü ip atlayarak epifiz plaklarınızın kapanmasını önleyip uzamanıza katkı sağlayabilirsiniz. İnternette gördüğünüz hiçbir bilgi sizin genetiğinizin üstüne çıkaramaz. Genetik en önemli etkendir. Görüşmek üzere.